Aile içi nezaket. Sabah uyandığınızda aile üyelerinizle birbirinize ne söylersiniz belirtiniz. Evet, bir düşünelim bakalım. Çocuklar, sabahları uyandığımızda annemize, babamıza, ablalarımıza, abimize ya da kardeşlerimize ne deriz? Günaydın deriz değil mi? Okula gittiğimizde de sabah karşılaştığımızda ne diyoruz? Öğretmenimize ya da arkadaşlarımıza günaydın diyoruz değil mi? Evet, görselleri bir inceleyelim. Kahvaltı sofrasında oturan bir ailemiz var. Çocuk, anneciğim lütfen bana süt verir misin diyor. Annesi de elbette tatlım. Çalışma odasında ablası ve kardeşinin arasında geçen konuşmaları okuyalım. Ablacığım, rica etsem ödevime yardım eder misin? Ablası da nereye anlamadın bir bakalım diyor. Baba kız alışverişe gitmişler. Kız çocuğu, baba sakıncası yoksa oyuncak da alabilir miyiz diyor. Babası da öncelikle alışveriş listesindeki ihtiyaçlarımızı alalım. Sonra bakarız canım diye cevap veriyor. Tunacığım, yardım etmemi ister misin? Çok iyi olur ablacığım. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, aile bireylerimize istek ve ihtiyaçlarımızı bildirirken lütfen, rica ederim, sakıncası yoksa, teşekkür ederim gibi nezaket ifadelerini kullanmalıyız. Evde aile üyelerimizin odalarına girmeden önce kapılarını çalmalı, içeri girmek için izin istemeliyiz. Siz de bildiğiniz nezaket sözlerini söyleyiniz. Aşağıdaki durumlarda hangi nezaket ifadesini kullanmanız gerektiğini örnekteki gibi işaretleyiniz. Birinci örneğimize bakalım. Yatağınızı toplamadınız. Bu durumda annenize ve babanıza ne demelisiniz? Evet, yatağımızı toplamak bizim görevimiz değil mi çocuklar? Ailemizde işbirliği yaparken kendi yatağımızı toplamak da bizim görevimizdir. Bunu yapamadığımız için ne deriz? Özür dilerim. Evet, ikinci ifademize bakalım. Kahvaltı sofrasının toplanmasına yardım ettiniz. Size teşekkür eden anne ve babanıza bu durumda ne demelisiniz? Teşekkür ettiklerinde rica ederim deriz değil mi çocuklar? Oyuncağınız kırıldı. Aile üyelerinin birinden yardım isteyeceksiniz. Bu durumda ne demeliyiz? Lütfen deriz değil mi? Lütfen bana yardımcı olabilir misiniz deriz.
Ders çalışırken size yardım eden aile bireylerine bu yardımı sonucunda ne demelisiniz? Teşekkür ederiz.